Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuymak yapıyorum. 1,5 su bardağı suyum var. 1,5 yemek kaşığı mısır unum var. Şöyle 150 gram kadar da uzayan peynirimden var. 1 yemek kaşığı civarında da tereyağım var. Tereyağımı eriterek başlayabilirim. Tereyağım güzelce eridi. Mısır ununu ekliyorum. Çok fazla kavurmuyorum burada. Tereyağı ve mısır unu güzelce karıştıktan sonra yeterli olabiliyor. Bu aşamada tuzunu da ekliyorum. Üzerine suyunu ekliyorum. Ara ara karıştırarak suyunu çekmesini sağlayacağım. Mısır unu suyunu da çektikten sonra gördüğünüz gibi tereyağı üzerine çıkıyor. Bu aşamadan sonra peynirlerini de ekleyebiliriz. Peynirleri bölmeyelim, uzun uzun bırakalım. Peynirler eriyene kadar ocakta bırakalım. Kuymağım artık servise hazırdır. Deneyecek olanların eline sağlık, afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.